Çarpanlara ayırma konusuna bu dersimizde, bu bölümümüzde arkadaşlar soru çözerek devam edeceğiz. Çarpanlara ayırma konusuyla ilgili çeşitli sorular çözmeye çalışacağız. İlk örneğimiz altı x kare eksi x eksi beş bölü x kare eksi üç x artı iki ifadesinin en sade şekli nedir şeklinde. Burada öncelikle altı x kare eksi x eksi beş ifadesini bir çarpanlara ayırmaya çalışalım. Arkadaşlar altı x kare ifadesindeki altı x'e x diye düşünürsek, eksi beşi de beşe bir alırsanız, eksi x olabilmesi için altının karşı çaprazına da eksi koyarsanız, bakın eksi altı x artı beş x eksi x olacaktır. Yani bunun çarpanları altı x artı beş çarpı x eksi bir şeklinde bulunur. Şimdi x kare eksi üç x artı iki ifadesini çarpanlarına ayıralım. Çarpımları artı iki, toplamları eksi üç olacak. O zaman eksi ikiye eksi birdir. Çarptığınız artı iki, topladığınız eksi üç. Yani x eksi iki, x eksi bir olacaktır çarpanları. Bunu yerine yazalım arkadaşlar. altı x artı beş çarpı x eksi bir bölü x eksi iki çarpı x eksi bir olur. X eksi birler sadeleşir. O halde sonuç altı x artı beş bölü x eksi iki olarak bulunur. Demek ki arkadaşlar çarpanları ayırma konusunda sadeleştirme yapacaksak öncelikle önümüze çıkan bütün çarpanları ayırabildiğimiz kadar çarpanlarını ayırıyoruz. Daha sonra da sadeleştirme işlemine geçmiş, geçmiş oluyoruz arkadaşlar. Yine verilen ifadenin en sade şekli nedir diye sorulmuş. Pay ve paydayı çarpanlarına ayırmaya çalışalım arkadaşlar. Öncelikle bakın paydaki ifadeyi gruplandırıyoruz. Bu görmüş olduğunuz birinci kısımda a küp eksi beş a kare ifadesinde a'nın karesi parantezini alacak olursanız a eksi beş kalacaktır. Diğer tarafta da a eksi beşi bulabilmek için bir eksi parantezini alıyoruz. Böylelikle a eksi beş kalmış oluyor. Bölü. Paydada ise çarpımları eksi beş, toplamları eksi dört olacak şekilde eksi beşe bir düşünüyoruz. Yani çarpanları a eksi beş, a artı bir olacaktır diyoruz. Buradan a eksi beş parantezinde a'nın karesi eksi bir olduğunu görürüz. Alt taraf a eksi beş, a artı bir'di. A eksi beşleri sadeleştirebiliriz. A'nın karesi eksi biri de iki kare farkından a eksi bir, a artı bir şeklinde ayıracak olursak a artı birler sadeleşir. İşlemin sonucu a eksi bir olarak bulunur diyoruz. Yine verilen ifadenin en sade şekli nedir diye sorulmuş. Burada arkadaşlar dikkat edecek olursak ax kare eksi a b kare ifadesini bir grup, eksi üç eksi üç x eksi üç b ifadesini bir grup düşünelim.
Ax kare eksi ab kare ifadesinde bir a parantezini alacak olursak x kare eksi b kare kaldığını görürüz. Diğer tarafta eksi üç parantezini alırsak x artı b kaldığını görürüz. Şimdi yapmamız gereken x kare eksi b kare ifadesini iki kare farkından bir daha çarpanlarına ayırmak. A çarpı x eksi b x artı b şeklinde. Eksi üç tane x artı b var. Gördüğünüz gibi iki ifadede x artı b'ler ortak. O halde x artı b parantezinde bakın birinci taraftan a çarpı x eksi b geldi. İkinci taraftan eksi üç geldi. Bunu düzenleyecek olursak yani x artı b çarpı a'yı dağıtıyorum. Ax eksi ab eksi üç olur. Bölü payda da ax eksi ab eksi üç vardı. Bu ifadeler sadeleşir. Sonuç x artı b olarak bulunur diyoruz. Bir başka örneğimiz, verilen ifadenin en sade şekli nedir diye sorulmuş bize. Burada arkadaşlar üç üzeri x ifadesine t dediğinizi düşünürseniz dokuz üzeri x ifadesinin t kare olduğunu görürsünüz. Yerine yazalım. T kare eksi üç t eksi dört bölü üç üzeri x artı bir. Bu ifadeyi çarpanlarına ayıracak olursak eksi dörde bir diye düşünün. O halde ne olacaktır? T eksi dört çarpı t artı bir olacaktır. Bölü. Buradaki üç üzeri x yerine de t yazarsak t artı bir olduğunu görürsünüz. T artı birler sadeleşir. T eksi dört kalır. T dediğimiz ifadede üç üzeri x'ti biliyorsunuz. üç üzeri x eksi dört olarak bu ifadenin sadeleşmiş şekli bulunur diyoruz. Bir diğer örneğimiz arkadaşlar yine bu ifadenin en sade şekli nedir diye sorulmuş. İfadeyle oluşturan çarpanları çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. X kare eksi bir ifadesi iki kare farkından x eksi bir x artı bir olarak ayrılacaktır. Bölü x kare artı iki x eksi üç ifadesine gelince çarpımları eksi üç toplamları artı iki olacak. O halde üçe eksi bir diye düşünelim. X eksi bir x artı üç çarpanları olacaktır. Artı x kare eksi üç x eksi on altı bölü x artı üç dedik. Buradan x eksi birler gider. İki ifadenin payları, paydaları eşit olduğuna göre toplayacak olursak paydasında x artı üç olduğunu görüyorsunuz zaten. O halde x kare eksi üç x artı x'ten eksi iki x eksi on altı artı birden eksi on beş ifadesiyle karşılaşırız.
X kare eksi iki x eksi on beşi de çarpanlarına ayıracak olursak çarpımları on beş, toplamları eksi iki olacak şekilde düşünelim. Eksi on beş olacak çarpımları. Yani üçe beş diye düşünürsek eksi iki olabilmesi için eksi beş olur. Çarptığınızda da eksi on beş olur. O halde bu ifadenin çarpanları x artı üç çarpı x eksi beş bölü payda da zaten x artı üç vardı. X artı üçler sadeleşince sonucun x eksi beş olduğu görülür. Bu örneğimizde ise arkadaşlar yine verilen ifadenin en sade şekli nedir diye sorulmuş. Örneğimizdeki ifadeyi öncelikle pay ve paydasını a üzeri b ile çarpacak olursak daha rahat çözebileceğimiz hale getiririz. A üzeri b çarpı a üzeri iki b a üzeri üç b olacaktır. Eksi a üzeri b ile a üzeri eksi b'nin çarpımı a üzeri sıfırdan bir olacaktır. Bölü burası a üzeri iki b artı a üzeri b artı bir şeklinde bir ifadeyle karşılaşmış olacağız. Paydayı a üzeri b ile çarparsak. A üzeri üç b eksi bir a üzeri b'nin küpü şeklinde düşünüp iki küp farkından açacak olursak a üzeri b eksi bir çarpı birincinin karesi iki b artı birinci ile ikincinin çarpımı a üzeri b artı ikincinin karesi şeklinde açılabilir. A üzeri iki b artı a üzeri b artı bir. Böylelikle bu ifadeler sadeleşir. Sonuç a üzeri b eksi bir olarak bulunur. M bir tam sayıdır demiş. Bu kesir sadeleşebilir bir kesir olduğuna göre m kaçtır diye soruyor. Öncelikle arkadaşlar eksi altı ifadesini çarpanlarına ayıralım. Çarpımları eksi altı, toplamları bir olacak şekilde. üçe eksi iki diyebiliriz. Çarptığınızda eksi altı, topladığınızda bir oluyor. Yani bu ifadenin paydası x artı üç, x eksi iki şeklinde çarpanlarına ayrılmış olur. Şimdi benim yapmam gereken, eğer bu kesir bir sadeleşebilir kesirse payında ya x artı üç ya da x eksi ikinin olması lazım. Şimdi ben bu ifadeyi çarpanlarına ayırırken eksi onu çarpanlarına ayırıyorum. Çarpımları eksi on olacak şekilde. O halde eksi onun çarpanlarından birisi ya üç olmalı ya da eksi iki olmalı. üç olmadığına göre, çünkü m bir tam sayıymış, eksi ikiyi kullanıyorum. Demek ki çarpanlarından birisi eksi ikidir. Eksi onu bulabilmek için diğeri ne olacaktır? beş diyoruz. Çarptığımızda eksi on. Buradan bu ifade x eksi iki, x artı beş şeklinde çarpanlarına ayrılmış olur diyoruz. X eksiler sadeleşince de sadeleşebilir bir kesir olduğu ortaya çıkar. M ise hatırlayacak olursanız çarptığınızda eksi on oluyordu, topladığınızda m'yi veriyordu. Yani ortadaki terimi veriyordu. O halde eksi iki ile artı beşi topladığımızda m'nin değerinin de üç olduğu bulunur diyoruz.
M ve N tam sayıdır demiş örneğimizde. Buna göre M artı N toplamı kaçtır diyor verilen eşitliğe göre. Şimdi arkadaşlar verilen eşitliğin sadeleşmiş hali x artı üç bölü x eksi üç olduğuna göre demek ki x kare artı m çarpı x artı altı ifadesinin çarpanlarından biri x artı üç. X artı üç olabilmesi için burada üç diye bir çarpan olacak. Diğer çarpanı ise iki olmalı ki çarptığımızda altı olmalı. O halde bu ifade x artı üç çarpı x artı iki şeklinde çarpanlarına ayrılmış demektir. Şimdi ikinci paydadaki ifadenin çarpanlarından birisi x eksi üçmüş. Bakın. Sadeleştiğinde x artı üç bölü x eksi üç kalabilmesi için diğer çarpan da x artı iki olmalı. O halde çarptığımızda payı x kare artı beş x artı altıyı elde ederiz. Paydadaki ifadeyi çarparsak x kare eksi x eksi altıyı elde ederiz. Buradan m değerinin beş, n değerinin ise eksi altı olduğunu görürsünüz. Bize toplamları sorulmuş. M artı n buradan eksi bir olarak bulunur diyoruz. X küp eksi y küp eşittir x eksi y, o da eşittir dört olduğuna göre x çarpı y'yi sormuş bize. Burada arkadaşlar x küp eksi y küpün özdeşlik açılımından x eksi y'nin küpü artı üç tane x çarpı y çarpı x eksi y eşitliğini kullanacak olursak x küp eksi y küp dörtmüş. X eksi y'nin de değeri dört, yani dördün küpü oldu. Artı üç tane x çarpı y çarpı x eksi y yerine yine dört yazıyoruz. Buradan on iki çarpı x çarpı y eşittir dört eksi dördün küpü olacaktır. dördün küpü. Yani on iki çarpı x çarpı y eşittir dört parantezinde bir eksi dördün karesi. bir eksi on altı olur. Bununla bunu sadeleştirirseniz üç çarpı xy eşittir eksi on beş olur. X çarpı y'nin değeri eksi beş olarak bulunur. Bir başka örneğimiz arkadaşlar. X ve y değerleri verilmiş. Buna göre verilen ifadenin değeri kaçtır diye soruluyor bize. X eksi y'nin karesini açacak olursak x kare eksi iki x y artı y kare olduğunu görürüz. Artı dört x y bölü iki çarpı x artı y var paydamızda. Eksi iki x y artı dört x y toplarsanız x kare artı iki x y artı y kare olduğunu görürüz. Bölü iki çarpı x artı y olur. Bakın paydaki ifade x artı y'nin karesi açılımı. iki çarpı x artı y. Buradan karesi birer tane sadeleşmiş oldu. Yani bizden istenen ifade x artı y bölü ikiymiş. X artı y'yi bulalım arkadaşlar buradan. yedi üç daha on sıfır dokuz bir de elde on sıfır beş dört daha dokuz bir de elde on sıfır sıfırı koyduk. O halde bir olacaktır. Yerine yazdığımızda sonuç bir bölü iki olarak bulunacaktır diyoruz. Bu örneğimizde kök x artı kök y dörtmüş, x çarpı y dokuzmuş, x artı y kaçtır diye soruyor. Burada arkadaşlar kök x artı kök y ifadesinin karesini alırsak, birincinin karesi iki katı birinci ile ikincinin çarpımının artı ikincinin karesi eşittir on altı olacaktır. X çarpı y yerine dokuz yazacak olursanız dokuz dışarı üç çıkacak. iki çarpı kök dokuz artı y eşittir on altı olur. Burası altıya eşit olur çünkü üç çıkacak dışarı. altıyı diğer tarafa atacak olursak x artı y değeri on altı eksi altıdan x artı y eşittir on olarak bulunur arkadaşlar. Bir diğer örneğimiz arkadaşlar. A bölü dört B eşittir B bölü C'ymiş. A kare artı A C eksi dört A B eşittir on altıymış. A eksi iki B'nin pozitif değeri kaçtır diye soruyor. Şu ifadede içler dışlar çarpımı yapacak olursanız A çarpı C'nin dört tane B'nin karesi olduğunu görürsünüz. O halde buradaki A çarpı C yerine dört B kare yazacak olursak A kare eksi dört tane A B artı dört tane B'nin karesi eşittir on altı eşitliğini buluruz. Bu ise arkadaşlar bakın dikkat edin. A'ya A, iki B'ye iki B diyorum. Tabi şunları eksi alıyorum. Yani bize A eksi iki B'nin karesi açılımı olduğunu verir. Bu da eşittir on altıymış. Buradan A eksi iki B karesi on altı olan sayılarımız dört ve A eksi iki B eşittir eksi dört olacaktır. Bize pozitif değeri sorduğu için arkadaşlar A eksi iki B'nin eşiti dört olarak bulunacaktır diyoruz. Dersimiz burada sona erdi arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.